Sevgili arkadaşlarım ve değerli velilerimiz merhaba. Ben yedi C sınıfından Zeynep Açıkgöz. Bugün sizlerle İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Tarihe Saygı Yerel Koruma Ödülleri yarışması için yürüttüğümüz çalışmalar hakkında bilgiler vereceğiz.
Merhaba, ben yedi B sınıfından Rüzgar Şimşek.
Merhaba, ben yedi B sınıfından Mehmet Berke Alaçoğlu.
Merhaba, ben yedi C sınıfından Rüzgar Bayram.
Merhaba, ben yedi C sınıfından Efsun Asya Zobu.
Merhaba, ben yedi C sınıfından Arya Ergin. Biz bu projede okulumuzun yer aldığı ilçe olan Urla'da geçmişten günümüze pek çok tarihi olayı tanıklık etmiş, fakat günümüzde kendi kaderine terk edilmiş olan Kamanlı yerleşkesini yakından tanımak istedik.
Urla'nın Türk hakimiyeti döneminde ilk sosyal, dini ve eğitim yerleşkesi olan, bugün ise ayakta kalmamış yapılarıyla Kamanlı Köyü'nün varlığına arşiv ve tarih belgeyle yeniden hayat vermeye amaçladık.
TED İzmir Koleji Ortaokul öğrencileri yerelinden başlayarak İzmir hemşehrilerimize tarihi bellek, kent ve ilçe hafızası oluşturmak başlıca hedeflerimizden oldu.
Aydınoğulları'nın bin üç yüz yirmi dokuz yılında Gazi Umur Bey ve kardeşi İbrahim Bahadır Bey tarafından Urla topraklarını bünyelerine katmalarının altı yüz doksan beşinci yılı olması sebebiyle TED İzmir Koleji Ortaokulu yedinci sınıf öğrencileri olarak yedi yüzüncü yılında Aydınoğulları'nın izinde Kamanlı Rotası adlı bir proje yürütülmesini, yapmış olduğumuz çalışma ve elde ettiğimiz verileri kullanarak İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Urla Belediyesi işbirliğinde restorasyon süreçlerinin ve bakımının tamamlanması en büyük temennimizdir.
Bizlere bu projede destek olan Kamanlı yerleşkesinde alan çalışması ve sözlü tarih görüşmesi yaparak deneyimlerini aktaran Doçent Doktor Neval Konuk Halaçoğlu bu yayında konuğumuz olacaktır. Amacımız bizlerin geçmişin izinde yaptığı bu yolculuğa hepinizin tanıklık etmesini sağlamaktır.
Değerli misafirimiz Neval Konuk Halaçoğlu. Bizleri kırmayarak yayınımıza verdiğiniz destek için teşekkür ederiz. Kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Sevgili çocuklar, ben çok teşekkür ediyorum, eee, bu projeye dahil ettiğiniz için beni. Eee, ben Marmara Üniversitesi'nde mimarlık tarihi hocasıyım. Yaklaşık yirmi beş yıldır Balkanlardaki Osmanlı mimarisi ve, eee, Ege Akdeniz bölgesindeki Türk mimarisi üzerine çalışmalar yürütmekteyim. Eee, yaklaşık seksenin üzerinde uluslararası yayınım var. Makale, bildiri, kitap. Eee, İngilizce, Yunanca, eee, ve Osmanlıca, eee, bilmekteyim. Eee, ve bu projede inşallah hep beraber bu projeyi gerçekleştireceğiz.
Anadolu'da Türk yerleşiminin başlamasında Urla'nın önemi hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Elbette. Eee, Urla, eee, Akdeniz ve Ege'nin, eee, önemli liman kentlerinden biri.
Eee, on beşinci yüzyılda özellikle Osmanlı hakimiyetine baktığımız zaman İzmir Limanı'ndan daha önemli Urla Limanı. Burada, e, özellikle, e, incir, üzüm ve zeytin ihraç ediliyor. E, on beşinci yüzyıldaki, e, Urla Limanı'ndan ihraç edilen ür-, ürünler İzmir Limanı'ndan ihraç edilen ürünlerin yaklaşık on katı. Yani bugün İzmir Limanı hepinizin bildiği üzere daha büyük, büyük bir liman gibi gözükmekle beraber ama, e, on beşinci yüzyılda, e, bu bölgenin en büyük limanı Urla Limanı ve etrafındaki köyler, işte bugün Kuşçulardı, Bademler gibi köyler, sizin bildiğiniz köyleri sayıyorum ve bugün, e, ortadan kalkmış köyler de var. Bu köylerde yoğun olarak, e, Türkler tarım yapıyorlardı ve bugün bu bereketli ovalarda hala, e, gündelik ihtiyaçlarımızı karşılıyorsunuz, biliyorsunuz. Burada kurulan pazarlarda hala bu köylerde üretilen, e, ürünler buralardan tedarik ediliyor. E, tarihe baktığımız zaman da, Osmanlı hakimiyetine baktığımız zaman da hem liman açısından çok önemli bir ticareti, e, alanına sahip. Aynı zamanda da, e, burası, e, İpek Yolu üzerinde, yani ticaret yolu üzerinde önemli bir şehir. Bunu nereden biliyoruz? Urla'nın merkezinde bir deveci kahvesi var. E, ve İpek Yolu'nda ticaret o zaman neyle yapılıyor? Develerle yapılıyor değil mi? Arabalar olmadığı için develerle yapılıyor. Burası İpek Yolu üzerinde önemli bir aynı zamanda nokta. Yani merkezde, e, liman, limana, e, bağlı olan önemli bir İpek Yolu merkezi. Bugün bu yol Mustafa Kemal Paşa Caddesi olarak bilinen bir cadde. Eski İpek Yolu Caddesi. Yaklaşık bin yıllık bir cadde çocuklar. E, dediğim gibi adı Mustafa Kemal Paşa Caddesi. Milli Mücadele sırasında da burada ilk, e, Fahrettin Altay Paşa, e, bu Urla'ya, e, kurtuluşunda bu yoldan girmiş. Aynı zamanda hem ticaret açıdan önemi var hem de, e, yüz yıl önce, e, Urla'nın kurtuluşunda gene bu yol önemli bir, e, oldukça büyük bir öneme sahip.
Çalışmalarımızı yürüttüğümüz Kamanlı yerleşkesindeki Kamanlı adının kökeni nereden gelmektedir?
Evet, Kamanlı adının kökeni aslında bildiğiniz bir kelime. Kaman, şaman değil mi? Ya da kam, baksı diyoruz. Ee, bunlar, e, bizim, e, İslamiyet'ten önce bizim bir inanç sistemimiz var. Onun adı ne? Gök Tanrı değil mi? İnanç sistemi. E, Gök Tanrı adı verdiğimiz bir inancımız var. Din diyemiyoruz. Neden din diyemiyoruz? Çünkü peygamberi ve kitabı olmadığı için din olarak kabul edilmiyor. Ama bunların bir din adamı var. Buna da ne ad veriyoruz? Şaman adını veriyoruz. Şaman, kaman, kam, baksı. E, tedaviyle uğraşan, e, kişileri de var. Bunlara da otacı adını veriyoruz. Belki hani hepinizin bildiği bir markadır Otacı. E, sağlık ve şifa ürünleri, e, sunan bir marka. E, ve bu bizim eski inanç sistemimizde, e, bu din adamları, e, hem kişi öldükten sonra ona bazı dini ritüeller yapıyor. Hem hay-, hayattayken onun işte, e, bazı hastalıklardan ya da işte böyle kötü enerjilerden kurtulması için bazı tedaviler üstleniyor. Bugün mesela bizim yaptırdığımız işte bir kurşun dökme vardır. Duydunuz mu hiç kurşun dökme? Evet. Mesela işte üz-, üzerimizdeki kötü enerji, negatiflik gitsin ya da böyle bir, e, hastalandığımız zaman üzerimizdeki nazar kalksın diye.
E, bu şaman ya da kaman adını verdiğimiz, e, eski inanç sistemimizdeki din adamları da işte başta kurşun dökme olmak üzere belirli günlerde dualar yapıyorlar, yedilerde, kırklarda. E, bunlar aslında İslamiyet'te olmayan bizim eski Türk geleneklerimiz. Bugün, bugün biz bunların bir kısmını devam ettiriyoruz. Mesela işte tahtaya vurmak ya da, e, biri giderken arkasından su dökmek, hani su gibi gitsin gelsin. E, gene nazar boncukları, e, kullandıklarımız. E, bunlar bizim eski inanç sistemimizden kalan, e, gelenek ve görenekler. Ve bugün yaşadığımız ilçede Urla'da Kamanlı, e, Külliyesi de bu ismi taşıyan burada bir baba var. Kamanlı Baba adı verilen on dördüncü yüzyılda Urla'da yaşamış ve, e, geçen hafta biz gittik ziyaret ettik hep beraber. Neredeydi? Çok hakim bir tepe üzerindeydi değil mi? Urla gözüküyordu. E, deniz kenarında değil, e, kendi inşa ettirdiği imaret yaptırıyor değil mi? Büyük bir zaviyesi vardı, hatırlıyorsunuz. Burada sadece dini faaliyetler değil, aynı zamanda bölgedeki halka yiyecek dağıtılıyor, işte, e, yoksulların, e, kalma ihtiyacı, barınma ihtiyacı karşılanıyor. Onların karınları doyurmaları sağlanıyor. Böylelikle, e, Aydınoğulları bu bölgeyi fethetmeden önce buradaki yerli halka, e, Türk ahlakını, İslam dininin güzel, e, öğretilerini yaymak amacıyla böyle bir Babai adı verilen bir, e, Bektaşi babası buraya geliyor. Bunlardan biri işte, e, bizim bu projemize konu olan Kamanlı Baba, diğeri de Samut Baba. U-, e, Urla'da böyle iki tane e, Bektaşi babası var. Ve bunlardan şu an en önemlisi diğer yapılarla ayakta kalan Kamanlı Baba Külliyesi ve yerleşkesi.
Ee, Kamanlı yerleşkesinin Urla'nın yerel tarihi açısından önemi hakkında bilgi verebilir misiniz?
Evet, Urla'nın yerel tarih açısından şöyle bir önemi var. Ee, biraz önce de söylediğim üzere Aydınoğulları bu bölgeyi fethetmeden önce buraya Kamanlı Baba geliyor. Ee, önce bir büyük bir, e, külliyesini kuruyor, imareti, zaviyesiyle. Daha sonra o vefat ettikten sonra onun türbesi yapılıyor ve cami yapılıyor. Kamanlı Baba türbesi ve camisi. E, bu bölgenin, e, ilk kurulan mahallesi, e, o gün de konuşmuştuk sizle, Yenice Mahallesi. Yaklaşık altı yüz yıllık Urla'nın çok eski bir mahallesi Yenice Mahallesi. Ve böylelikle, e, Urla'da daha sonra, e, öbür, e, Türk ve, e, Müslüman mahallelerin, e, kurulması gerçekleşiyor. Yani Urla'nın, e, Türk hakimiyeti döneminde, e, Kamanlı Baba Külliyesi'nin böyle, böyle şö-, şöyle bir önemi var. E, ilk, e, kurulan mahalle ve, e, külliye. Bu açıdan, e, Urla tarihinin ilk başlangıç noktasını oluşturuyor.
Kamanlı yerleşkesinde tarih boyunca Türk nüfusunun yoğun olduğunu araştırdık. Peki günümüzde neden sağlam bir yerleşim alanı kalmamıştır?
Evet, bu çok güzel bir soru. Neden kalmamış? Çünkü on dokuzuncu yüzyılda Urla'da üç tane büyük salgın hastalık var. Siz şimdi yaş itibariyle koronayı biliyorsunuz. Koronada neydi? Hepimiz evlerde oturduk. İşte dışarıya çıkıp, e, herhangi bir virüs kapmayalım ya da ev, evdeki, e, işte annemize babamıza virüs bu-, bulaştırmayalım diye. Fakat on dokuzuncu yüzyılda, e, Urla merkezde Yenice Mahallesi başta olmak üzere Kuşçular Köyü'nde, Helvacılar Köyü'nde, e, çok büyük üç tane veba salgını yaşanmış ve bugün işte Helvacılar Köyü tamamen ortadan kalkmış. Aynı şekilde bizim ziyaret ettiğimiz Kamanlı Baba Camisi ve, E, bugün Urla merkeze kalan e, alan tamamen bu e, veba salgınlarında e, buradaki halkın vefat etmesi sonucu e, bu iki köy ortadan kalkmış durumda. O yüzden de bugün ziyaret ettiğimiz zaman sadece Kamanlı Baba Külliyesi'ndeki cami, zaviye ve türbenin kalıntılarını görebiliyoruz.
Kamanlı Yerleşkesi günümüzde ziyaretçiler tarafından neden ziyaret edilmeli?
Neden ziyaret edilmeli? Evet, Urla baktığımız zaman günümüzde değil mi? Gastronomi açısından çok önemli bir yer. E, doğası çok güzel. E, tarım, gıda ürünleri e, çok cezbedici. E, entelektüel düzeyi olan bir e, ilçe. Urla'nın önemli, şey, İzmir'in önemli ilçelerinden biri. Ama tarihi açıdan da çok önemli aslında eserlere ev sahipliği yapıyor. Türk hakimiyeti açısından da. E, bugün e, sizin ele aldığınız bu yapı, bu programda ele aldığınız yapı ve e, proje konunuz olan aslında e, bu külliye, e, bu bölgedeki en erken tarihli e, Türk yapılarından biri. E, sadece böyle bir dini yapı gibi değil, aslında burası sosyal bir yapı. Biraz önce de bahsettim. Hamamı vardı, gördünüz değil mi? Hamam işte yıkanmak için e, e, kullanılan, inşa edilen bir eser. Çeşmesi var. Aynı zamanda burası sosyal bir mekandı. İmareti var. Yani bur- burada e, gelen herkese yemek ikram ediliyor. Aynı zamanda işte zaviyesinde uzaktan gelen kişiler e, burada kalıyor. Yani otel olarak da kullanılabiliyor. Burası aynı zamanda sosyal bir merkez. E, o yüzden de aslında Urla'yı ziyaret edenlerin hem İzmir'den hem şehir dışından gelenlerin Urla'nın Urla'nın tarihi belleğinin e, hafızalarına ko- koymalarında, yerleştirmelerinde aslında burası ilk başlangıç noktası olması gereken e, önemli bir yapı. Ve çok da güzel bir yapıydı, gördünüz değil mi? İçine girdik. Hamamı çok güzeldi ama e, bunların tabii restore edilmesi gerekiyor ve ortaya çıkartılması gerekiyor. İnşallah bu projeyle de e, sizlerin sayesinde e, bu yapı görünür hale gelecek. Aslında görünüyor ama kimse görmüyor, değil mi? E, ve bu projeyle inşallah e, bu yapı e, daha fazla kişinin göreceği, ziyaret edeceği, e, öneminden faydalanacağı e, bir yapı haline gelecek çocuklar.
Yayınımız burada sona ermiştir. Verdiğiniz bilgiler ve katılımınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.